Minecraft hakkında bilmediğiniz bilgiler. Part 1. Hey, size bir şey diyeceğim. Kanala abone oldun mu? Eğer olduysan bir şey yok. Ama olmadıysan seni dağdan aşağı yatıp evine torpil patlatırım. Hadi geçelim. Eğer komutları yağmur yaparsanız karlı dağlarda kar yağacaktır. Ve de eğer kar dağlardaki orta seviye kısmına gelirseniz hem yağmur hem de kar yağacaktır. Ama da kar olmayan kısma gelirseniz o zaman yağmur yağacaktır. Eğer dağda yaşıyorsanız şanslısınız demektir. Hadi bak. Eğer isim etiketini Jeb alt çizgi adını verirseniz koyununuz renkli olacaktır. Ha, bu arada renkli çok güzel. Yaratıcı modda yapıp sahiplenmemiz lazım. Yani bunun gibi. Eğer Minecraft'ta pembe bir koyun gördüyseniz çok şanslısınız demektir. Ben gördüm, göstereyim. Arkadaşlar albümlerden baktım, fotoğrafı bulamadım ama neyse. Eğer tozlaşmış kara battıysanız deri bot giyerek kurtulabilirsiniz. Evet, gerçekten diyorum, kurtulabilirsiniz böyle. Yani bunlar deri şeylerin faydalarıdır işte. Öyle. Eğer gerçek bir kitap yazmak isteyip ama gerçek bir kitap olarak kaydetmek istiyorsanız onu şimdi. Yani kitap ve tüy alıp ad koyamıyorsunuz değil mi? Şimdi göstereceğim. Evet, yaz butonuna tıklanır. Veya onun alttaki tuşa ya da üstteki tuşa tıklayınca, tabela tuşuna tıklayınca bildiğiniz gibi adını yazabiliyoruz ve de imza ve kapat deyince gerçek bir kitap oluyor. Ve de kitap 15 ve de adı 31. Neyse, sileyim şu kitabı, tamam. Kaldırayım diğer botları, tamam. Okay. Eğer normal kitaplık kullanıyorsanız hayır demektir. Çünkü kullanmayın. Gereksiz olabilir. Yani gerçek kitaplık kullanın. Onu göster. Yani kitap rafı dediğim şu. Bak, yontulmuş kitap rafı alın. Bir de normal kitap alın yani. Aldım. Şimdi bunu koyun ve tık. Bak şöyle. Hop tık tık tık. Böyle istediğiniz gibi kitap koyabiliyorsunuz. Hatta kırınca kitap çıkıyor içinden. Yani bunlar işte.
Çözüm bunlardan. Yani böyledir. Şu kitaplıkla ilgili ikinci bilgi, buna kitap koyarak redstone çalıştırabiliyorsunuz. Eğer yavaş pişirmekten bıkıyorsanız ocaktan hangi bloğu deneyin yani. Hangi bloğu deneyeceğiz diye göstereyim. Arkadaşlar, ocak yerine körük ekleyin. Daha hızlı pişirip öyle yapın yani. Ben körük kullanıyorum genellikle yani. Ocak saksıları çiçek koymaktan bıktınız mı? Ağaç koymak mı istiyorsunuz? Açelyaları size öneririm. Açelyaları koyabiliyorsunuz. Hatta açelya. Bak şimdi bunu öyle tıklayınca çiçeğiniz olarak, süs olarak açelya çıkıyor karşınıza yani. Hatta şu açelyayı bir kaldıracağım. Yani açelyalar size süs olarak yarayabilir. Öyle. Özellikle Minecraft'ta çok noobsanız şunu söylüyorum. Eğer bir yerden düşüp hayatta kalmak istiyorsanız suyun içine atlayın. Böylece hayatta kalacaksınız. Ama boğulmamak <laughs> şartıyla tabii ki. Bazı creeper'lardan nefret mi ediyorsunuz? Yani normal creeper'lardan. Çünkü creeper'lara dikkat edin. Şarjlı creeper diye bir creeper var ve bu creeper nadirdir. Hatta göstermeme gerek yok şarjlı creeper'ını falan. Çünkü ortalıkta creeper yok zaten. Tek tüccar var. He. Fantomları biliyorsunuzdur. Sinir eden canlılardır. Onun sesini nasıl yarattığını biliyor musunuz? Yani bu sesi. Ya havle uça. Heh. Dur. Yani bu sesi dur. Dur, bir fantoma vurmam lazım. Neyse. Yani fantomların sesini nereden çıkartıyorlar biliyor musunuz? Gerçekten çok garip, uyuyan bir çocuktan çıkartıyorlar. Eğer lamalara yaklaşırsanız ikinci bir yüz çıkacaktır. Ama tüccar var ama lamaları yok. Minecraft'ta katır oluşturabilmek için şekilde atı evcilleştirip bu katı çağırabilirsiniz. Hatta sen çok tatlısın he.
Eğer yağmurlardan nefret ediyorsanız kesinlikle evinizi dağ yapmanız gereklidir. Çünkü çimenlerde yağmurlu havalarda kar, çünkü yağmur gerçekte yağmurlu havalarda kar ya gerçekte yağmurlu havalarda dağlarda kar yağar. Ama karlı dağlarda tabii ki. Ve de ben evimi dağ yaptım. Hatta evimin köşelerini korumak için tozlaşmış kar yerleştirdim. Yani böyle rahatlıkla yağmurdan bıktığınız halde karda mis gibi güzel gezebilirsiniz. Ya da kar manzarasını izleyebilirsiniz. Eğer yatarken ZZZ şey yapmak istiyorsanız sohbeti aç tuşuna basıp ZZZZ tuşuna basmanız gereklidir. Bu önce uykulu olduğunuzu anlayacaksınız. Bunların hepsi sohbet açtır. Ve de güzel bir güne çıktım zaten. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorumları bir yazın. Eğer devamını getirmek istiyorsanız yorumları 3 yazın. Eğer ikisini de istiyorsanız yorumları 3 yazın. Hadi bay bay. Yeni bir seriden görüşürüz.